Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Trading Eğitimi adlı video serimizin 4. videosuyla karşınızdayım. Bugün dostlar trader türlerini işleyeceğiz. Yani işte kişilik özelliklerimize göre hangi trade stilini benimsemeliyiz, işte buna yönelik tecrübelenmeliyiz, bunları konuşacağız. Şimdi genelde 4 tip trader türü var dostlar. E, ilk başta scalping ile başlamak istiyorum, yani scalper'la. Şimdi dostlar, scalp yapacaksanız eğer kullanılan zaman dilimi 1 dakika ile 5 dakika arasında olacak. Yani hani bir önceki videoda size zaman dilimlerini anlatmıştım ya, işte her bir mum atıyorum işte 5 dakikayı temsil edecek, 1 dakikayı temsil edecek. Yani oldukça düşük bir zaman dilimi dostlar. Buradaki hedef de çok küçük fiyat hareketlerinden kazanç sağlamak. Trade sayısı ise günde 1 ila 20 işleme kadar açabiliyorlar dostlar scalperlar. Tabii ki çok yüksek kaliteli işlemlere girip oldukça seçici davranan profesyonel scalperlar da var. Hani bunlar da zaten günde ortalama bir işlem açar. Bazı günler hiç işlem de açmaz. Ama ağırlıklı olarak mesela bu HFT dediğimiz işte hani sürekli işleme girip çıkan işte algoritmik trade robotları bu işlevi görüyor dostlar. Günde hani yeri geliyor bazen 10 işlem falan bile açıyorlar yani. İşte genel yaklaşımı da ultra kısa vadeli ve likidite bolluğu, düşük spread, düşük gecikme çok önemli. Eğer hani biz scalp yapacaksak, düşük zaman dilimlerinde çalışacaksak ama oldukça fazla makas varsa, örneğin işte ons altında mesela işte bizim zaten kullanacağımız stop mesafesi 1 dolar olacak mesela, atıyorum 2 dolar olacak yani. Ama zaten 50-60 cent spread var, makas var. Bu oldukça sıkıntılı bir durum dostlar. Spread de ne demek? Bunların hepsini alım satım arasındaki makas demek aslında ama hepsini ilerleyen videolarda konuşacağız. Şimdilik sadece buraya odaklanmanız daha doğru. Ve özellikle düşük time frame'lerde, düşük zaman dilimlerinde eğer en çok hacimli bir piyasada ticaret yapmıyorsanız, örneğin mesela BIST'teki hisse senetleri, yani hepsi için geçerli bu. Neredeyse hacim yok. Yani gidin açın mesela 1 dakikalık grafik açın, fiyat bile gözükmüyor. 5 dakikalık grafikte de öyle çoğu zaman. Yani bu tip piyasalarda scalp yapamayız dostlar. İşte euro dolar gibi dünyanın en hacimli paritelerinde anca scalp yapabiliriz. Avantajları pozisyon süresi çok kısa ve taşıma riski yok dostlar. Hani açıkçası bunun dışında çok da bir avantajı yok. Ha tabii siz hani scalper olup da başarılı olan hani scalperların kendi içerisinden bir yüzdeden bahsediyorum. İstikrarlı karlılık sunan her sene yani %5'lik bir kısım. Eğer hani siz cidden absürt derecede profesyonelseniz hani artık emirleri okuyorsunuzdur. İşte order book denir buna. İşte tape reading yapıyorsunuzdur.
Aşırı profesyonel şekilde order flow trade diyorsunuzdur falan. Evet, belki olabilir ama onun dışında istikrardan oldukça koparan bir stil dostlar. Zaten çok fazla dezavantajı da var işte. Fiyat oldukça gürültülü ve yanıltıcı sinyaller üretir bir kere. İşte çok yüksek odak, hız, teknik bilgi ve tecrübe gerektirir. Spread yani makas ve komisyon maliyeti çok yükselir. Yani biz her işleme girdiğimizde açtığımız lotun büyüklüğü kadar zaten komisyon veriyoruz. Tabii küçük stop mesafesiyle işlem açacağımız için çok fazla komisyon vereceğiz. Zaten bu da olabilecek bir şey değil. İşte kayma çok hissedilir ve yıpratır. Eğer hani spread ve kayma bunlar ne demek bilmiyorsanız dostlar, kanalımda bunları anlattığım bir video var. Day trading ve scalping gerçekleri diye. Oradan izleyebilirsiniz. Orada değiniyorum bunlara detaylı şekilde. İşte mental ve psikolojik olarak çok zor. İşte diyelim siz mesela bir işleme girdiniz günde 10 tane ve diyelim 10'u da stop oldu. Olur mu? Gayet olabilir bu arada. Ve birden sermayeniz işte %10 eksi yedi. İşte birden böyle hani sermayeniz sürekli dalgalanıyor dostlar. Hani bir yukarı bir aşağı falan <laughs> duygularınızı katmamanız oldukça zor. Ve herkesin uygulayabileceği bir stil değil. Yani genelde %95'e uygun değil zaten. O yüzden scalping için çok çok erken dostlar. Hani çok ileri seviyelerde belki olabilir. İkinci stil ise day trader, yani day trading olarak geçiyor dostlar. Günlük trader olarak geçer. Kullanılan zaman dilimi 5 dakika, 15 dakika ve 30 dakikadır. Ama en çok ben 5 dakika ile 15 dakika kullananı gördüm. Evet, 30 dakika da kullanılıyor. Hedef ise gün içi fiyat hareketlerinden faydalanmak. Bu scalping'in bir tık daha kolay versiyonu dostlar ve bir tık daha istikrarı yakalayabileceğiniz versiyonu. İşte trade sayısı ise günde 1 ile 5 işlem arasında açılıyor dostlar ortalama ve dediğim gibi her gün işlem almak zorunda da değiliz. Eğer stratejimiz bize söylemiyorsa al ya da sat diye kesinlikle işleme girmek zorunda değiliz. Ama idealde ortalama day trading sistemleri günde 1 ile 5 işlem arasında sinyal verir dostlar. Genel yaklaşım ise işlemler aynı gün içinde kapanır. Bu sayede işte gecelik taşıma maliyeti, swap dediğimiz riskler yok. Ve şu çok güzel bir olay. Mesela swap maliyetimiz yok. Gece taşıma riskinden kasıt gece oluşabilecek ani fiyat hareketlerini biz uyurken, işte işlemleri kapatamıyorken falan, yani piyasa kapalıyken, özellikle hafta sonlarında çok olur bu. Bizim sermayemiz çok çok büyük zararlara uğrayabilir. Diyelim işte biz normalde 100 dolar zararla işlemden çıkacakken sabah bir uyanmışız, işte 400-500 dolar zararla çıkabiliriz. İşte day trading bizi bundan koruyor. Yani gece bir işleme bırakmıyoruz. Direkt gün içerisinde açıp kapatıyoruz dostlar. Ve belirli saatlerde ekran başında olmak yeterli. Yani atıyorum günde yaklaşık işte 4 saatinizi vererek belirli bir session'da, örneğin işte Forex'te çok vardır, bu hepsine zaten değineceğiz. İşte hacimli olan saatler vardır. Mesela işte London Session vardır, New York Session vardır, işte Amerika zamanı sezonu denir. Hani bu tip zaman dilimlerinde işlem alabiliriz. Hani genelde 4 saat 5 saat çalışmaya da yapabiliriz. Hani böyle günde 8-9 saate gerek yok kesinlikle.
Mesela scalping'de çok fazla ekran izliyoruz. Bakın bu da bir dezavantaj. Buraya yazmamışım ama genelde bütün gün ekran izlenir, işte hayatsız gibi <laughs> yaşanır genelde. Ha, bakın tabii ki işte belli profesyonellikte işlemler için bunu söylemiyorum. Hani belli bir yere fiyat gelir, alarm kurarsınız, o zaman fiyatı izlemeye başlarsınız falan. Yani tek bir doğru yok kesinlikle. Ben şu an genel olarak size anlatıyorum. Ha yine scalping'de de çok zaman harcamanıza gerek olmaz. Mesela sadece belirli bir saat aralığında işleme girip çıkarsınız gibi gibi. Hani hepsi revize edilebilir kesinlikle. Şimdi başka bir avantaj ise günlük volatiliteden yüksek getiri alınabilir. Yani biz şimdi günde birazcık daha fazla işlem açtığımız için ayda işte genelde 40 işlem 50 işlem civarında falan açılır. Daha fazla sermayemizi büyütebiliriz dostlar. Bu da bir avantaj. Ama bakın dezavantajlı kısımları da var. Mesela iyi bir teknik bilgi ve tecrübe gerektirir bu da. Mental ve psikolojik olarak nispeten zordur çünkü gün içinde bakiye sürekli dalgalanır. Küçük stop mesafeli işlemler alınırsa çok fazla komisyon gideri olur. Spread ve kayma da getiri performansını etkiler. Yani bu dezavantaj day trading'de de var dostlar. Yani kesinlikle kaymadan etkileneceğiz. Çünkü hani day trading yapıyorsak eğer, aynı gün içerisinde işlemi kapatmamız gerekiyorsa çok fazla yüksek mesafeli stop işlemleri kuramayız. Yani stop mesafenizi yüksek tutamazsınız çünkü işlem bitmez o zaman. Bu sebepten de işte düşük stop mesafesiyle işlem açacağımızda işte bir makastan etkileniriz ve kaymadan yani slippage'dan da etkileniriz. Gene scalping'den ama istikrarlı olması daha kolay bir trade stilidir. Üçüncü stil özellikle benim çok sevdiğim bir stil. Short term trading dostlar. Yani kısa vadeli swing de denir, multi-day trader da denir. İşte kullanılan zaman dilimi 15 dakikalık, 30 dakikalık ve 1 saatlik genelde kullanılır. Burada amaç işte birazcık daha düşük zaman dilimlerinde uygun kondisyonlar oluştuğunda işleme girmek ve işlemi yeri geldiğinde işte hani 15 dakikalıkta işlem aldık ama aynı gün kapatmıyoruz mesela. Çünkü birazcık daha yüksek stop mesafesi kullanıyoruz örneğin. Ve hani 2 gün 3 gün bile açık kalabiliyor. Bir problem yaratmıyor. İşte işlemler ortalama 1-5 gün arası sürer. Hedefte 1-5 günlük genelde hani bir haftalık trend hareketi ve momentumu yakalamak. Trade sayısı ise enstrüman başına haftada 1 ila 5 işlem civarıdır. Yani işte atıyorum bir altın trade diyoruz. Haftada bize işte 1 ile 5 işlem arasında fırsat verebilir. Avantajları piyasanın gürültüsünden büyük oranda arınmış ve daha doğru sinyaller bize sağlar dostlar. Örneğin işte özellikle 30 dakikalık ve 1 saatlik zaman dilimlerinde yapıyorsak bunu. Günlük analiz gayet yeterlidir. Ekran başında saatlerce kalmak gerekmez. Ya günde 2 saatlik bir ekran süresiyle bile oldukça bu trade stilinde işlemler alabiliriz dostlar. Hani dediğim gibi özellikle 30 dakikalık ve 1 saatlik kullanıyorsak yani günde sadece bir 2 saat bakmamız yeterli. Hani her yarım saatte bir zaten <laughs> 5 dakika falan bir kontrol etsek işleme gireceğiz mi falan diye. Yani bu kadar ekran izleme süremiz. Çok bir ekran izleme süresi yok. Tabii ki bunun da dezavantajları var. Örneğin düşük stop mesafelerinde yine işlem alırsak gap riski var. Gap de demin bahsettiğim gibi piyasaların kapandığı zamanda oluşan fiyat hareketlerinin açıldıktan sonra gözükmesidir dostlar. Bu da bize gap riski oluşturur. Yani işlemi akşam kapattık diyelim. Özellikle hani zaten CFD trade'lenmiyorsa onu da anlatacağım ileride. Yani direkt gün içerisinde belli bir saate geldiğinde kapanan bir piyasa varsa BIST gibi mesela atıyorum. O tip piyasalarda geceye işlem bırakmak riskli. Çünkü işte farklı bir fiyat hareketinde diyelim bir haber oldu, bir şey oldu, bir savaş çıktı. Birden işleme girdiğimiz yönün tersine oldukça kuvvetli hareketler yapabilir. Biz de çok büyük zarar edebiliriz. Ama 5/24 açık piyasalarda da hafta sonu tutmak da bunu bir tık riskli olur. Onu da işte tamamen backtestinize göre ne tip sonuç vermiş, işte sıkıntı çıkartmış mı ve yüksek stop mesafeleri kullanarak aşabiliyoruz dostlar. O yüzden short term trading bence oldukça güzel bir stil. Ve yeterli işlem sayısını sağlamak adına idealde 3-4 finansal enstrümanı trade'lemek gerekir. Bu da zaten çeşitlilik için gerekli dostlar. Örneğin işte altın, euro dolar, işte endeksler, işte Nasdaq gibi, DAX gibi falan bunların hepsini tradeleyip ters korelasyondan da faydalanabiliyoruz bu sayede. Dördüncü stil ise swing trading dostlar. Şimdi swing trading'de kullanılan zaman dilimi genelde 4 saatlik ve 1 günlüktür. Hani 4 saatlik de çok kullanılıyor. Zaman ufku da işlemler ortalama 1 hafta ile 4 hafta arası sürer. Yani 1 aya kadar açık olan işlemler de oluyor. Hedefse orta vadeli trendi yakalamak. İşte trade sayısı da enstrüman başı ayda ortalama 1 ila 5 işlem civarında verir. Avantajları kesinlikle stres çok daha az. Teknik analiz daha güvenilir çalışır. Çünkü daha yüksek zaman diliminde daha çok likidite olur. Daha çok para olur, giriş çıkışı olur ve trend netliği, fiyatın gürültüsü çok daha az olur. Bunu da yine Day Trading ve Scalping Gerçekleri adlı videomda anlatmıştım. Oraya gidip izleyebilirsiniz dostlar. Ve en güzel şeyinden biri sürekli ekran başında olma zorunluluğu yok. Günde cidden 1 saat ayırarak bile yapabiliyoruz biz bu işi dostlar. Yani swing trading'in avantajları bunlar. Dezavantajları ise stoplar geniş ve hani stop mesafemiz ne kadar geniş ve büyük olursa bizim pozisyon boyutumuz küçülür. Özellikle düşük sermayelerde, hani diyelim çok bir sermayemiz yok, 2000-3000 dolar bir sermaye var. Bu tip düşük sermayelerde mikro lot ile bile işlem açamama riski olabilir. Çünkü diyelim biz ons altın ticaretini yapacağız ve ons altın şu an diyelim 4000 dolar. Ve bir lot ons altın genelde 100 onstur. Yani 400 bin dolar bir lotun hacmidir dostlar. Ve böyle hani pahalı olduğu için bir lotun gerektirdiği para, biz yüksek stop mesafesiyle işlem açarsak açtığımız lot sayısı küçüleceğinden düşük sermayelerle yapmak bir tık riskli dostlar. Gecelik ve haftalık gap riskleri zaten demin de bahsetmiştim. Bunda da var aynı riskler. Ama uzun ve geniş stop mesafeleri kullandığımız için swing trading'de bizi aslında etkilemiyor o kadar da fazla. Yani çok minimal, belki 100 işleminizde 1-2 işleminizi böyle etkilerse etkiler. Onun dışında çok bir sıkıntı yaratmaz. Özellikle hani mesela işte short term trading kadar yaratmaz mesela. Uzun süre işlemi tutmak psikolojik olarak zor olabilir. Kesinlikle eğer hani sabırsızsanız yeri gelecek bir ay bir işlem açık kalacak ve sürekli hani o işlemin kâra geçtiğini göreceksiniz, zarara <laughs> uğradığını göreceksiniz vesaire. Hani sabırlı kişiler için daha uygun bir stil.
Yeterli işlem sayısını sağlamak adına idealde 5-10 finansal enstrümanı trade'lemek gerekir. Yani işte 4-5 tane farklı ülkelerin borsa endeksleri mesela, onun dışında kripto, 1-2 tane kripto, işte major forex pariteleri, hani idealde 10 pariteye kadar çıkmamız gerekiyor. Fakat bunun dezavantajlı yanı, ülkemizde düşük kaldıraç sunan kurumlarda bunu yapmak çok mümkün değil dostlar. Hani ülkemizde zaten 1'e 10 kaldıraç verildiği için dünyanın en saçma şeyi olabilir. Biz genelde 2 parite, bilemedin 3 parite, onu da işte stoplarını yüzde bazlı ayarlayarak tamamen hani aldığımız riske göre onları optimize ederek hani 3 pariteye kadar evet yapılabiliyor ama onun ötesi yapılamıyor dostlar. Bu sebepten swing trading'i işte yapmak için ya yurt dışı aracı kurumlara gidiyor traderlar ya işte kripto para borsalarında yapıyorlar vesaire. Yani bizim aracı kurumlarımızda ne yazık ki çok mümkün değil. Yani genel olarak dostlar, trading stilleri bu şekildeydi. Bir de position trading var. Hani onlar da artık yatırımcı gibi. Hani haftalık grafiklere falan bakıp işleme giriyorlar ve aylarca tutuyorlar falan. Onlar birazcık daha yatırım tarzı olduğu için koymadım. Genel olarak trade stillerimiz bu şekildeydi dostlar. Bu videoluk bu kadar olsun dostlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.